Evet arkadaşlar, bugün o, e, Please Donate'den kazandığım on yedi Robux'la kendimize bir şeyler alacağız. En son Emo'ya baktığımda güzel bir kıyafet görmüştüm. Favorilere giremedim. Ondan dolayı direkt buradan alacağım. Çok heyecanlıyım. Daha iki Robux da gelecek. Toplamda on dokuz Robux'um olacak. <coughs> Ama on Robux'unu harcayacağım. Hmm. Nereden bulacağım ya? Bakalım. Bulamayacağım galiba. Zaten bulacağımdan da pek emin değilim. O zaman şey yapalım. Şöyle şuradan bir çıkalım. Çık buradan. Ee, daha fazla. Buradan profile girelim. Evet, gel, girdik buraya. Buradan arkadaşlar profil tamamını görüntüle. Arkadaşlar yüklenmiyor. Neden anlamıyorum ya. Acaba ekran kaydını açtığım için mi? Favorilere bir tane kıyafet, bir de şey almıştım işte. Pantolon almıştım da. Açılmıyor. Heh, açıldı. Qwerty. Şöyle favoriler. Evet. Hadi. Yes be. Evet. Klasik kıyafetler, klasik gömlekler. Evet arkadaşlar bu. Evet buydu. <coughs> Arkadaşlar sonunda alıyorum. Evet. Bakın. Çok güzel. Bir dakika. Bir almadan önce nasıl bir daha bakalım. Çok güzel ya. Evet alalım. Hemen alıyoruz. Öğeyi satın al dedim. Ve aldı mı? Başarıyla satın alındı arkadaşlar. Arkadaşlar hemen özelleştirden e, bunu giymem lazım. Giydikten sonra bir de pantolon var ya. E, hala on yedi diyor. Bak. Bak olmuştur büyük ihtimal. Evet klasik giyiyor. Tamam çok güzel. Çıkalım buradan hemen tekrardan daha fazla. Arkadaşlar video biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir tık öyle oldu. Favoriler. Hemen geri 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 geri. Envanter değil, favoriler. Evet arkadaşlar çok güzel duracak. Ee, bu ne lan? Dünyalar değil. Ee, klasik kıyafetler, klasik tişörtler, pantolonlar. Arkadaşlar bu kadar pantolonu da favorilemiştim. Hepsine bir bakalım. Arkadaşlar ben bunu